Tarifimiz için iki adet yumurtanın akını yoğurma kabına alalım. bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık su, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı toz şeker, bir paket instant mayayı ilave edip karıştıralım. Yaklaşık dört dört buçuk su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek yumuşacık bir hamur elde ederek yoğuralım. iki yemek kaşığı kadar oda ısısındaki tereyağını hamuru yoğurduktan sonra üzerine ekleyerek tereyağı ile birlikte tekrar yoğuralım.